Zihin sizi A noktasından B noktasına götürür ama hayal gücü ise her yere. Albert Einstein. Peki hayallerimize ulaşmak için zihin yapımızı, bilincimizi nasıl değiştirebiliriz? Hadi birlikte bunu inceleyelim. Buzdağının görünen ve görünmeyen yüzü. Görünen tarafı bilincimizi, yani davranışların %10'u %20'sini belirliyor. Bilinçaltı ise davranışların %80, %90'ını belirliyor. Bilinç, görünenler bilinçli olarak istediğin, düşündüğün ve yaptığın şeylerden. Görünmeyenlerse seni bilinçsizce durduran şeyler. Bunlar alışkanlıklar, özgüven, inançlar, sabotajlar. Peki ben burayı nasıl değiştirebilirim? Olumsuz kelimeleri kullanmıyoruz. Bunlar neler? Asla, zor, yok, borç, şanssızım, istemiyorum. Böyle olsa bile bu kelimeleri kullanmıyoruz. Bilinçaltımız değişime direnç gösterir ve ısrar gerektirir. Olmasını istediğimiz şeyle ilgili ısrar ediyoruz ki burayı değiştirelim. M, ma'dan anlamaz. Özellikle anneler bilir. Düşme dediğinizde çocuk düşer. Yapma dediğinizde yapar. Buna dikkat edin. Net bir hedef ister. Bilinçaltı karmaşık şeyleri sevmez. Şaka bilmez. Sadece şimdiki zamanı bilir. Gerçek olanı veya olmayanı ayırt edemez. Bu nedenle olmuş gibi yazıyoruz. İşte ben zenginim, ideal kilomdayım gibi yazıp bilinçaltını değiştirdiğimizde bilinç düzeyimiz de değişiyor.